Dostlar merhabalar. Bugün yine bir ses bilgisi soru çözümü videosuyla karşınızdayım. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Vakit kaybetmeden sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soruda dörtlükte altı çizili sözcüklerde görülen ses olayları aşağıdakilerden hangisidir? Bizden ses olaylarını istiyor. Bakalım bir. Birinci cümlede çocukluğum. Buradaki K harfi yumuşak G'ye dönüşmüş. Çocuklukum, K harfi oradan yumuşak G'ye dönüşüp çocukluğum olmuş. Yani burada ünsüz yumuşaması var. Hemen burada A gitti, B gitti, D de gitti. İkinci cümleye bakalım. Uzakta, uzakta. Buradaki da, buradaki D harfi T harfine dönüşmüş arkadaşlar. Yani ünsüz benzeşmesi olmuş burada. Diğer adı ünsüz sertleşmesi. Cevabımız C. İkinci soruya geçelim. <clears throat> Aşağıdaki cümle, cümlelerin hangisinde ünlü daralması yoktur? Bizden daralma hangisinde yoktur istiyor. Seni okulun girişinde bekliyorum. Bekliyorum, bekli. Buradan bekle. Bekleden bekli olmuş. Bekliyorum. Buradaki E harfi i'ye dönüşmüş. Burada daralma var. Şimdi geleme, gelemem arkadaşımla film izliyorum. İzliyorum. İzlemekten izliyorum olmuş. Buradaki E harfi yine i'ye dönüşmüş. Biraz sonra sana uğruyorum. Biraz sonra sana uğruyorum. Uğruyorum. Uğramaktan uğruyorum olmuş. Kardeşim yarın Ankara'ya gidiyor. Burada herhangi bir daralma yok arkadaşlar. Gitmekten gidiyor. Cevabımız D. Uğramaktan uğruyorum olmuş. Sen, sana.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bütün kelimelerde ses olayı meydana gelmiştir? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bütün kelimelerde ses olayı meydana gelmiştir? Balıkçılar akşam üzeri kıyıya dönmüşlerdi. Paraşütçüler uçaktan boşluğa atlıyorlardı. Kazanın dibini temizlemeye unut, temizlemeyi unutmuşsun. Bence bu saatte parkta hiç kimse kalmamıştır. Paraşütçüler uçaktan boşluğa, buradaki D T, burada sertleşme var. Yum, boşluğa, buradaki K yumuşak G'ye dönüşmüş. Burada ünsüz yumuşaması var. Atlıyorlardı. Atlamaktan atlıyorlardı. Burada daralma var. Paraşütçüler. Burada da Ç harfi. Yani cevabımız B. Dördüncü soruya geçelim. Kaç numaralı cümlelerde birden fazla ses olayı vardır? Birden fazla ses olayı vardır istiyor bizden. <clears throat> Ağacı kurt, adamı dert yer. Altın ateşte, buradaki D harfi T'ye dönüşmüş, ünsüz sertleşmesi. İnsan mihnette belli olur. Mihnette D harfi T'ye dönüşmüş. Baş yastığı K'den yumuşak G'ye dönüşmüş. Baş derdini bilmez. Büyük başın derdi, dert T'den D'ye dönüşmüş. Burada da dert, derd. Buradaki dert T harfi D'ye dönüşmüş. Cevap iki ve üç. Yani cevap B. Beşinci soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yay ayraç içinde verilen ses olayı yer almamaktadır? Şiirdeki duyguyu herkes farklı şekilde hisseder. Hisseder. Burada ünsüz türemesi var arkadaşlar. Parantez içinde ünlü türemesi demiş. Yanlış. Cevabımız direkt A. Diğer, diğer şıklara da bir bakalım. Kalpten gelen duyguları ifade eden bir yazı olmuş. Kalpten.
Ünsüz benzeşmesi D harfi. Den. D harfi T'ye dönüşmüş. Doğrudur. Bildiği bir şey var ama bizden gizliyor. Gizliyor. Buradaki E harfi İ harfine dönüşmüş. Yani daralmış. Burada da var. Doğru. İki saattir sokağın başında seni bekliyoruz. Sokağın, sokak. K harfi yumuşak G'ye dönüştüğü için burada da ünsüz yumuşaması vardır. <clears throat> Altıncı soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözcükte ünsüz türemesi yoktur? A'da bu saatte araba bulabileceğini zannetmiyorum. Zannetmiyorum. N harfleri burada ünsüz türemesidir. Zannetmiyorum. Burada var ünsüz türemesi. Onun bu yaptıklarını bir türlü affedemiyorum. İki tane F harfi burada da. Affedemiyorum. Bu da ünsüz türemesi. Onun hakkında hep iyi şeyler söylediler. Hakkında. K harfi arkadaşlar. Burada da ünsüz türemesi var. Biraz da kendinden bahsetmeye ne dersin? Bahsetmeye. Burada herhangi bir burada ünsüz türemesi yok arkadaşlar. Yani cevabımız D. altı D. yediye geçelim. Şiirde altı çizili sözcüklerde yer alan ses olayları aşağıdakilerden hangisidir? Hangileridir? Geldi geçti ömrüm. Benim şol yel esip geçmiş gibi. Hele bana şöyle geldi şol göz yumup açmış gibi. Yunus Emre. Geçti. Buradan D. Geçmiş zaman. Burada D harfi T'ye dönüşmüş arkadaşlar. Yani burada ünsüz benzeşmesi var. Yani diğer ismiyle ünsüz sertleşmesi. Ünsüz benzeşmesi B'de var, D'de var. C gitti, elendi C. A da elendi. Ömrüm. Burada ömrüm, ömür kelimesinden ömrüm olmuş. Ü harfini kaybetmiş. Ü ünlüsünü kaybetmiş. Yani ünlü düşmesi. D'de var. B gitti. Cevap D arkadaşlar. yedi D. sekizinci soruya geçelim. Bu kutuya aşağıdaki kutulardan hangisi eklenirse herhangi bir ses olayı meydana gelmez. A harfi A şıkkında çocuk da, çocuk da, yani bu gelirse bu Bu kutu gelirse çocuk da. Bu D T'ye dönüşür. Yani ses olayı meydana gelir. B'de çocuk un gelse sonuna K yumuşak G'ye dönüşür. Yine ses olayı meydana gelir. D'de çocukdan. Bu gelse sonuna çocukdan. D harfi T harfine dönüşür. Yine bir ses olayı meydana gelir. Çocukluk. Burada bu sonuna gelse herhangi bir ses olayı meydana gelmez arkadaşlar. Ondan dolayı cevabımız C'dir. Dokuzuncu soruya geçelim. Bu cümledeki altı çizili sözcükte yer alan ses olayı aşağıdakilerden hangisidir? Önceki günkü kupa maçı bu akşam banttan yayınlanacakmış. Banttan. Burada banttan D harfi T harfine dönüşmüş arkadaşlar. Onun için ünsüz benzeşmesi deriz burada. D harfi T harfine dönüşmüş çünkü. Yani dokuz D. onuncu soruya geçelim. Numaralandırılmış cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangilerinde ünsüz yumuşaması vardır? Bizden ünsüz yumuşamasını istiyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Kucakta. Burada ta. D harfinden T harfine dönüşmüş. Burada ünsüz benzeşmesi var arkadaşlar. Bir olmaz. Bir olan şıkları eleyelim arkadaşlar. Çünkü bizden ünsüz yumuşamasını istiyor. A gitti. İkincisine bakalım. Çocuğum. Çocuğum. Burada K harfi yumuşak G'ye dönüşmüş arkadaşlar. Yani ondan dolayı burada ünsüz yumuşaması vardır arkadaşlar. Yani iki. ikide var. Hangi şıklarda iki var? Bunda var, bunda yok. Bunda da var. Üçüncüsüne geçelim. Sokakta. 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 D'den T'ye dönüştüğü için burada ünsüz benzeşmesi vardır arkadaşlar. Yumuşama yoktur burada. Üçü de eledik. Cevabımız D çıktı. Yolculuğum. Buradaki K harfi yolculuk yumuşak G'ye dönüşmüş. Burada ünsüz yumuşaması vardır arkadaşlar. Yani bunda da var. Cevabımız iki ve dört. Yani D. on D.